Selamünaleyküm. Amca kolay gelsin.
Abi evet.
Nasılsın, iyi misin?
Sağ ol, teşekkür ederim.
Karnın aç mı?
Ha?
Karnın aç mı? Bak şu şekilde için rahat olsun. Bugün dürüm dağıtıyoruz.
Sen mi bu firmanın ikramı mı?
Öyle firmanın ikramı. Ara sıra 2-3 günde bir dağıtıyoruz abi.
Tamam canım benim.
Tamam. Kendine bak, görüşmek üzere.
Sahipler insanların ağzından Allah'ın rızasını kazandın mı yeter.
Evet.
Evet.
Doğru söylüyorsun.
Çünkü dünya hayatı anladın mı canım benim? Dua ile ayakta duruyor.
Dua ayakta duruyor.
Dua olmazsa bu insanlar hiçbir şey yaramaz.
Doğru söylüyorsun. Tabii ki de.
Cenab-ı Hay canım.
Evet. Amcam kendine iyi bak.
Sağ ol. Can Allah.
Allah kolaylık versin. Görüşmek üzere.
Allah sana fazladan razı.
Afiyet olsun. Burada soğutmadan ye, olur mu?
Tamam inşallah.
<laughs> Tamam, görüşmek üzere. Amca yemek yer misin? Yemek vereyim mi? Paket var. Vereyim mi? Gel vereyim. Bir tane vereyim, bunu sen ye, olur mu?
Bunu ben yiyeceğim.
Şu anlık bir tane şey yapabiliriz. Çok kalmadı. Tamam, soğutmadan ye ama. Tamam, afiyet olsun. Hayırlı işler, kolay gelsin. İyi misin?
İyiyim, sen nasılsın?
Yemek ister misin? Yemek var çantamda. Bir tane vereyim.
He? Ne var?
Dürümle ayran var. Bugün yemek dağıtıyoruz öyle emekçi insanlar. Az önce de şurada inşaatta çalışan abim vardı. Sen iki kişi misin?
Evet. İki kişi evet.
Tamam, vereyim sana. Adana'dan mı geldiniz?
Adana'dan.
Vallahi <laughs> tabak satıyorsunuz.
Evet. Tabak satıyor, tencere takımları satıyor.
Abi şöyle bak. Hani içine rahat olsun, yiyebilirsin. Şu şekilde 5 tane de bugün 2 tane kaldı. Tavuk dürümle ayran var.
Teşekkürler.
Tamam, kendine iyi bak.
Allah hayrınıza kabul etsin.
Hayırlı işler, kolay gelsin. Ne demek?
Sağ ol abi.
Afiyet olsun.